Dünyaya geldiğinde sapsarı bir bebek geldi. Tabii beyaza yakın bir sarıydı bu.
A dedim bu kime benzemiş acaba? Bu kadar sarışın kim var bizim tanıdığımız?
Ahmet de böyleydi abim, hani sarışındı, hani ona çektiğini düşündük, sarışın olduğunu düşündük.
Hiçbir sağlık problemi yoktu. Sadece saçları beyazdı. Teni bembeyazdı.
Minicik bir bebek, yeni doğum yapmışım, hiçbir şey bilmiyorum, kafamda bir yığın deli sorular, acaba ne?
Kendimize gelmeye başlayınca ilk çocuğumuz sonuçta farklı bir çocuk olduğunu hissettik.
Tam olarak göremesem de farklı göründüğümü biliyordum. Bir gün bir tanıdığımız bana papatyam demişti. O gün farklı değil, özel olduğumu hissetmiştim.
Bu çocuğun albinizmli olma ihtimali var veya bu çocuk albinizmli ama bir sıkıntısı yok bunun diye kimse söylemedi. Biz bunu doğum anında çocuk doktoru tarafından e, öğrenseydik en azından e, neyi araştıracağımızı, neyin üzerine duracağımızı bilirdik. E, biz o gün hiçbir şey anlamadık.
Eve geldik, bizim hayatımız devam ediyor. Arkadaşım geldi ve dedi ki, e, Gülay'cığım dedi, hani beyaz tenli insanlar oluyor ya, hani saçları beyaz, tenleri beyaz. Acaba Irmak da öyle olabilir mi diye sordu. E, kuşkulandık. Üçüncü günü doktora gittik. E, böyle bir şey olabilir mi diye sorduk. Doktor da emin olamadı, bir şey diyemedi bize. E, bizi göz doktoruna yolladı. Göz doktoruna gittik. E, tabii orada göz doktoruna muayene oldu kızım. Küçücük çocuk, işte doktor gözlerini muayene etmek için açtı, ona baktı. Tabii benim yeni doğum yapmış olmamın vermiş olduğu duygusallık e, beni üzdü ve teşhisi orada koydular.
O kadar korkmuştu ki belki çocuk hiç göremeyecek diye düşündük. Çok ciddi bir şekilde sıkıntıya girdik. Öyle bir zaman geliyor ki anne baba bunun işin içinden çıkamaz hale geliyor.
Eve geldik. Doktordan çıktıktan sonra ben tabii deli gibi ağlıyorum. Kapıyı kapattım. Beni yalnız bırakın dedim. Çok ağladım. Annem geldi. Annem e, hayatımdaki en önemli insan. Her konuda.
Sen ne yapıyorsun dedim, yani üzülme, üzülecek hiçbir şey yok. Çocuğunda senin hiçbir şey yok. Bunu sevgiyle, şefkatle büyütelim. Kendini topla bakalım. Yani böyle olmaz dedim.
Senin çocuğun da görecek, yürüyecek, koşacak. Her normal çocuk gibi hareket edecek. Çabuk içeriye git dedi. Çocuğunun sana ihtiyacı var dedi. E, çocuğunun yanında olman lazım dedi. O gün son ağlayışım oldu.
Albinizmli bir çocuk sahibi olduğumuzu öğrendik ve nasıl hayatı rahatlaştıracağız, kolaylaştıracağız kızıma diye bir, bir takım önlemler almayı düşündük.
Bu fikre alışmak zorundaydık. Bu yüzden araştırmaya başladık. Eşim bu konuda çok fazla araştırmacı oldu. İnternetten sürekli yazılar bulmaya çalıştı albinizm nedirle ilgili. Bu süreçte Ali Şengöz'e ulaştık. Ali Şengöz de albinolu bir birey. Okumuş, inşaat mühendisi olmuş, kendini geliştirmiş, ufku açık. Çok güzel bir insan. Hayatımızda çok önemli bir yeri var Ali Şengöz'ün.
Albinizm en basit tabirle genetik bir durum olarak anlatıyoruz biz. Ee, tüm canlılara rengini veren pigmentler vardır. İnsanlarda da bu pigmentler melanin pigmenti olarak adlandırılır. Albinizmde genetik durumlardan dolayı e, bu melanin pigmentinin oluşmasını sağlayan enzimin üretile, enzim üretilememektedir. Bu üretilemediğinden dolayı da ciltte e, ya da saçlarda renk değişikliği, açık renklilik ya da yine pigmentten kaynaklı olarak gözlerde e, bozukluk oluşmakta. E, albinizmin asıl hani genel tanımını basit olarak bu şekilde tanımlayabiliriz.
Ali Şengöz bizim hayatımıza dönüm noktasıdır. Ee, onun sayesinde e, birçok şey öğrendik. Onun yazdıklarıyla öğrendik. Bu süreçte hep ağlıyorum, üzülüyorum. Acaba çocuğum görmeyecek mi? Güneşe bakamayacak mı? Okulda dalga geçerler mi? Hani saç renginden dolayı hiçbir şey bilmiyorduk. Baktık bu böyle olmayacak. Hani başka bir doktora gidelim dedik. Yine işte çok iyi bir doktora gittik, çocuk doktoruna.
Bana dedi ki doktor, kızım dedi gel bak dedi. Güneşe beni yöneltti, dışarıya doğru baktık. Ee, bakabiliyor musun, açabiliyor musun gözünü dedi. Tabii hayır, açamıyorum. Yani güneşe hiçbir insan normal şartlarda bakamaz. Senin çocuğun biraz daha hassas dedi. Takacak güneş gözlüğünü, takacak şapkasını, dışarı çıkacak, kremini sürecek, güneş kremini sürecek, dışarı çıkacak dedi. Senin çocuğun da diğer çocuklar gibi okuyacak, hayatını devam ettirecek, biraz daha hassas olacak dedi. Siz de dikkat edeceksiniz dedi.
Benim çok güzel bir ailem var. Annem, babam, anneannem, dayım, yengem, kuzenlerim, kardeşim hep yanımda. Onları çok seviyorum. Hayattaki en büyük şansım bence ailem. Her durumda insanın ailesinin arkasında olduğunu bilmesi çok güzel bir şey. Az gördüğümü zaten biliyordum. Ama her zaman ailemle birlikteydim. Onlar dışarıda beni hiç yalnız bırakmadı. Bana olan desteklerini hep hissettim. İlk defa benim gibi albinizmli bireylerle tanışmak Ankara'ya gittiğimizde gerçekleşti. Orada benden küçük, benle yaşıt ve hatta benden büyük bir sürü albinizmli birey vardı. Ee, onları gördüğümde biraz şaşırmıştım. İlk defa bu kadar çok benim gibi insanı bir arada görüyordum. O zamanlar böyle şeyleri bilmiyordum ve onları görünce yalnız olmadığımı hissettim.
Bu dernek aslında albinizmli bireylerin e, Türkiye'deki dönüm noktası oldu. Dernekte çok güzel çalışmalar yapıldı. Çeşitli albinizmli çocukları bir araya getirip e, farkındalığı artırmak için e, toplantı düzenlendi. Biz de albinizmin ne olduğunu, e, nasıl bir gelişme olduğunu, ne kadar sıklıkla görülen bir durum olduğunu anlattık. Irmak belli bir yaşa ve belli bir olgunluğa geldiğinde farklı olduğunu zaten kendisi, kendisi fark etmişti. Çok az bir takım sorular sordu. Bunu zaten e, anlamıştı o.
Durumu kabullendiğinde albinizmin, aslında hep söylediğim şey albinizm bir hastalık değildir kavramını algıladıklarında, bunun bir hastalık değil de bir genetik durum olduğunu algıladıklarında durumu kabullenip bunun arkasından da çocuklarıyla ilgilenmeye başlayabiliyorlar. Çünkü öbür türlü olduğunda çocukla ilgilenmektense sanki bir ortada problem var, çözülmesi gereken bir problem var ve bu, bu problemi nasıl çözerize yoğunlaşıyorlar.
Annem e, hayatımızda bize çok destek oldu. Irmak'ı her yere götürdü, her yere. Pazara götürdü, çarşıya götürdü, komşulara götürdü, her yere götürdü.
Annesi çalışırken hep Irmak'la ben ilgilendim. Sabah kalkıyordu, ona kahvaltısını ettirirdim. Yemeklerini hazırlardım. Irmak'la parka giderdik, başka yerlere götürürdüm onu, sürekli gezdirirdim. Ama insanların bakışları bazen beni o kadar rahatsız ediyordu ki zaman zaman üzülüyordum, zaman zaman da cevap veriyordum o insanlara.
Dışarı çıktığımızda Irmak'la ilgili çok tepki aldık.
Kalabalık ortamlarda, A V M gibi yerlerde. Karşıdan gelen çocuklar bunu görüp tuhaf tuhaf bakıyorlar haliyle. Ama çocuk bunlar, sonuçta bakacaklar tabii ki. Geçtikten sonra da kendi aralarında konuşuyorlar. Aa, çocuğun saçları beyaz mı, takma mı, boya mı diye konuşuyorlar.
Zaman zaman işte kötü kötü bakıp niye böyle bakıyorsun gibi bakışlarımız da olurdu insanlara.
Ya belki biz de bunun gibi bir durum görsek biz de aynı tepkiyi vereceğiz ama çocukların verdiği tepki hiç önemli değil benim için. Büyüklerin verdiği tepkiler zaman zaman rahatsız etti.
Çocukların sosyalleşmesi bence son derece önemli. Çünkü sosyalleştikleri sürece paylaşımları da artıyor diğer çocuklarla birlikte. Kendi çevresine onu sevebilecek arkadaşlarını topladıkları durumda da o arkadaşlarıyla birlikte zaten hayattan daha fazla zevk almaya başlıyorlar. O zaman da hayata yaklaşımları değişiyor, özgüvenleri artıyor ve albinizmi hayatlarının odağına değil de hayatlarının bir kenarına koymayı başarabiliyorlar.
Albino. Bu kelimeyi belki daha önceden de duymuştum ama tanımam, albinonun ne olduğunu öğrenmem Irmak'ın sayesinde oldu. Irmak pırıl pırıldı, öğrenme isteğiyle dolu bir kızımdı. Başarmayı seviyordu. Onu ben görmede sorunlar yaşadığı için e, ön sıralara çektim. En ön sırada otururdu, tahtaya çok yakın bir mesafede. Böyle olmasına rağmen yine de bir bakıyorum sağımda, bir bakıyorum solumda. Arkadaşlarının dikkatini çekti bu.
Arkadaşlarım ben tahtanın önüne geçince onlar göremiyorlardı diye Irmak çekil falan diyorlardı. Bazıları da kız göremiyor diye tahtanın yanına geçiyor diyordu. Ee, öğretmen önce tahta yazı yazarken çok büyük yazmıyordu. E, sonra öğretmen dedim birazcık daha büyük yazar mısınız dedim. O da daha büyük yazmaya başladı.
İlkokul öğretmeni çok önemliydi. Özellikle Irmak için önemliydi. Irmak e, tahtayı çok iyi göremediği için öğretmeni bir konu anlattığında öğretmenin yanında olurdu.
Irmak'ın farklı bir çocuk olduğunu biliyorduk. Çok hırslıydı. Başarmayı seviyordu zaten kendisi. Sınavlarımız olmaya başladı. Bu sınavlarda büyük puntolarla sorular hazırladık.
Küçük puntolu kağıtlarda Irmak'ın e, sınavlarda başarılı olma oranı çok düşük olurdu. Büyük puntolu olursa e, tamamını görüp yanlış yapmadan e, elinden geleni yapabiliyordu.
Ben okurdum veya evde annesi okurdu. Sınav zamanı geldi ve Irmak sınavlarını oldu. Bir baktım yüz almıştı Irmak, yüz.
Ben Irmak'ın çok özgüvenli olduğunu düşünüyorum ben bu konuda. Kendine çok güveniyor. Ee, az gördüğünün farkında. Okulda tahtayı göremezse tahtanın yanına gidip not alıyor. Ee, öğretmenin yanına oturuyor. Dersi yazmadan dinlemeye çalışıyor. Gerekse daha sonra yazıyor. Arkadaşından alıp yazıyor. İlk birinci sınıftan şimdiye kadar bu konuda çok yardımcı oldular bize. Okulda yeterli desteği verdikten sonra aşılmayacak hiçbir şey yok.
Dördüncü sınıfı bitirdiğimde okulla birlikte dans yapmak için arkadaşlarımla Avusturya'ya gittik. Orada beş gün kaldık.
Irmak bir gün geldi, ben dedi Avusturya'ya gitmek istiyorum, okulla dedi gidilecekmiş dedi.
Oraya gitmeyi çok istiyordum. Annemler de göndermek istiyordu. Zaman uzun olduğu için böyle bir beş gün boyunca kalacağımız için gidip gitmem arasında kararsız kaldım.
Allah dedim, nasıl göndereceğim çocuğu? Ne yapacak orada? Nasıl gidecek? E bir de görmeye bağlı, ya gruptan ayrılırsa, ya kaybolursa. Öğretmeni kesinlikle dedi Irmak gitmeli. Bu onun için inanılmaz bir özgüven olacak. Ben onun yanındayım, arkasındayım dedi. Tamam dedik.
Biz e, Irmak'a hiçbir şekilde e, bir şeyi yapamazsın demedik. Bunu yapabilirsin dedik. Kendisi ben bunu yapmak istiyorum deyince hayır olmaz diye bir tepki vermedik. E, çocuk albinizmi olsun olmasın. E, kendi bir şeyleri başarabileceğini inanmazsa, anlamazsa o çocuk e, yeterince özgüven sahibi olmaz ve her şeyi başkasından yapılmasını bekler.
Ee, en sonunda gitmeme karar verdik. İlk defa ailemden uzun bir süre ayrı kalıyordum. Ailemden ayrılırken üzüldüm, üzüldüm böyle.
Her şeyi hazırladık. Irmak'ı bir güzel Avusturya'ya öğretmenleriyle, okuluyla yolladık. İyi ki de gitmiş, iyi ki de göndermişiz.
Oraya gidince biraz böyle tecrübe oldu bana. Böyle kendime güvenim arttı.
Eşim bir gün geldi bana dedi ki, hiçbir şey kardeşin yerini tutmaz dedi. Bak senin de kardeşlerin var. E, bence çocuğumuzun bir kardeşi olmalı dedi.
İkinci çocukta aynı risk tekrar vardı tabii. Irmak gibi albinizm de olabilirdi, olmayabilirdi.
Tamam dedik, olsun. Çünkü kardeş gerçekten çok önemliydi. Biz her şeyi göze aldık.
İkinci kızımız doğdu. Albinizm değildi o.
Çekinik bir genden kaynaklı albinizm. Anne ve babada albinizm yoksa, ikisinde de çekinik gen varsa her çocukta görülme olasılığı yüzde yirmi beş ve bu her çocukta aynı. Dolayısıyla anne ve babadan ikisinden birden gelmesi gerekiyor.
Bu tamamen genetik bir durum. Ben taşıyormuşum, eşim de taşıyormuş ve bizim böyle bir çocuğumuz oldu. Eğer ikinci çocuğum da albino olsaydı olabilirdi. Çünkü biz artık bilinçlenmiştik, öğrenmiştik, nasıl baş edebileceğimizi biliyorduk. O yüzden bizim için albino olmuş, olmamış hiçbir önemi yoktu.
Doğar doğmaz Irmak e, kardeşini çok sevdi. Zaten e, ilk benim kucağıma verin diyordu.
Kardeşimin olmasını çok istiyordum. Hatta onun adını bile ben koydum. Hastanede doğduğunda ilk onu ben kucağıma aldım. Onu çok seviyorum. Onunla birlikte bisiklet biniyoruz, yüzüyoruz. Hatta ona bisiklet binmeyi ben öğrettim. O da benim gibi yüzmeyi çok seviyor. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz.
Birbirlerine o kadar düşkünler, o kadar bağlılar ki e, onları izlerken birbirleriyle bayılıyorum. İyi ki derinim dünyaya gelmiş, iyi ki de birbirlerine bu kadar düşkünler.
Hoş geldin. Karnın aç mı anneanne?
Evet, çok güzel kokuyor.
Sürpriz.
Ne yemek yaptın?
Irmak şu an dokuzuncu sınıfta. Geçen yıl e, lise sınavı L G S'ye girdi. Çok da başarılı oldu. E, özgüveni daha da artırdı bu iyi puan almış olması orada.
Nasıl geçti anneanneciğim okulda bugün?
Çok iyi.
Sınavın nasıldı?
O da çok iyiydi.
Oo iyi. Çok şükür. Aferin benim kızıma. Çalışkan kızım, sen okuyacaksın.
Irmak yapamadın mı? Irmak derslerinde çok başarılı bir çocuk. Ee, özellikle matematiği çok seviyor. Ben de matematik derslerinde yardımcı olabiliyorum. Ee, beraber ders çalışıyoruz, beraber soru çözüyoruz, problem çözüyoruz ve çok hoşuna gidiyor Irmak'ın bu. Önünde üç yıl var üniversite sınavına kadar. Tabii e, her anne baba gibi bizim de bir gelecek kaygımız var.
sıfır nokta bir yap.
E, acaba Irmak üniversiteyi kazanacak mı veya hangi bölüm kazanacak? İstediği e, ve ona uygun olan bir mesleği mi seçecek? Bu aklımızın bir köşesinde olan bir konu. dört bölü üç pi r kare mi?
Küp mü kare mi? Matematik ve feni sevdiğim için eskiden beri doktor veya mühendis olmayı düşünüyorum. Ama ne olursa olsun istediğim ve seveceğim bir mesleği seçeceğim.
Albinizm onun hayatını hiçbir zaman kötü yönde etkilemedi. Her zaman başarılı, hedefleri olan, kendiyle barışık bir çocuk oldu. Irmak istedikten sonra istediği her şeyi başarır. Yeter ki istesin.
İngilizce dersi şimdi ödevleri yaptınız mı?
Irmak gibi albinizmli çocuklar e, devlet tarafından belli bir oran, rapor oranıyla engelli olarak tanımlanıyor. Ve bu rapor alan sadece hayatını kolaylaştıracak hizmetleri almış oluyor. Bunu ne zaman ihtiyacımız oldu? Irmak'ın lise sınavına gireceği zaman ihtiyaç duyduk ve o zaman e, bu raporu edindik. Çünkü sınavda büyük puntolu e, soru kitapçığı lazımdı, e, belki ekstra lazımdı, belki kodlayıcı lazımdı. Albinizmli e, çocuğu olan ailelere bu raporu almalarını tavsiye ediyorum. Hayatını kolaylaştıracak çok şey e, bu raporla beraber karşınıza çıkıyor.
Okul kıyafetleri giyelim.
Tabii bir de bunun sağlık boyutu var. Bizim e, sağlık harcamalarımız gerçekten e, ciddi rakamları bulabilen harcamalar ve bunların çoğunu maalesef devlet karşılamıyor.
İşte bir güneş kremi çok sık yenilediğimiz için çok sık tükettiğimiz bir malzeme.
Yaz değil, kışın bile e, güneşli havalarda krem sürmek zorunda albinizmli insanlar.
İşte gözlük oranları yüksek olduğu için normalde çok kalın oluyor camları. Bunun inceltilmesi de ekstra bir maliyet oluşturuyor.
Artı bir de teleskopik gözlük dediğimiz bir şey var. Türkiye'de çok yaygın değil. Yurt dışında ithal ediliyor haliyle. Fiyatları çok yüksek.
O yüzden hani bununla ilgili çalışmalar yapılsa, yapılırsa birçok insan bu konuda rahatlamış olur ekonomik olarak.
Mutlak değer içerisinde a artı b eksi üç kapat mutlak değeri eşittir sıfır.
Şu anda hani devletin sağladığı imkanlar açısından baktığımızda e, okullarda örnek olarak e, büyük puntolu kitapların temin edilmesi sağlanıyor, talep edilmesinin ardından.
Bunlar görsellerin, bunlar da yazıların.
Beraberinde okullarda tablet kullanımına geçildi. Bu tabletlerle birlikte okumalar biraz daha kolaylaşabiliyor.
Şey, yalın hali,
Okuldaki imkanların, görme imkanlarının arttırılması gerekiyor.
İsim tamlamalarıdır. Evet, şimdi bunun da bir örnekle başlayalım.
Bazı teknik ekipmanlar var ve bunlar pahalı ekipmanlar.
Evet Irmak'cığım.
Bu ekipmanlar çocuk okula başladığında ona sağlanarak en azından okuldaki kariyerinin daha iyi ilerlemesi sağlanabilir.
Evet Irmak'cığım. İstediğin renkte.
Ancak yine de yapılması gereken bazı şeyler var. Bunlar özellikle çocuk okula başlarken hem aileye hem çocuğa psikolojik destek ve sosyolojik destek sağlanması gerekli.
Yüzmeyi çok seviyorum. Havuzda yüzmek benim için daha güzel oluyor. Daha rahat yüzebiliyorum. Yüzerken bulutların üstü uçuyormuş gibi hissediyorum ve bu çok güzel bir his. Kendimi çok özgür hissediyorum. Havuzda yüzmek benim için daha güzel oluyor. Bu yüzden kışın okulda da havuzda yüzüyoruz arkadaşlarımla.
Irmak. Hazır.
Ben çalayım, sen söyle, olur mu?
Olur. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun and it's the right one to say hey. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. iki, bir. Bazen ödev yaparken müzik dinliyorum ve müzik dinlerken şarkı da söylüyorum.
Irmak dışarıdan bakınca çok sakin bir çocuk gibi görünüyor aslında. E, ama iç dünyası kıpır kıpır onun. E, çok renkli, ne bileyim, kısmen çocuksu, kısmen e, hayalci. İçindeki renkli dünyası e, umarım büyüdüğünde de e, içinde devam eder ve mutlu bir şekilde yaşamını devam ettirir.
Hayat sürprizlerle dolu. Irmak da bize sürpriziyle geldi. Biz bu sürprizle bilinçlendik. Kızımın azmi, başarısı bizim gururumuz.
Albinizmli olan arkadaşlarıma öncelikle şunu söylemek istiyorum. bir. Albinizmli olmak bir engel değildir. iki. iki. Engel sizin beyninize başlayıp beyninizde biter. üç. Siz istedikten sonra hayatta yapamayacağınız şey yoktur.